Bugün de çocuk olalım. Gelin buyurun. Daha önce gelen var mı hiç? Herhalde hepiniz ilk defa geldiniz.
Ben de ilk defa geldim canım.
Evet.
Gözüm takıldı biraz gönlümce eğlendim.
Başkanımız Sayın Vahap Seçer burayı sizler için hazırladı. Sizler ve çocuklar için. Ailece, mahalle olarak, çocuklarını sınıf olarak öğretmenlerin ve muhtarların organizasyonuyla gelebilirler. Hafta içi randevulu geliniyor. Cumartesi günleri halk günü serbestçe gelebiliyorsunuz.
Kahvaltı etkinliğimize hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bu etkinliği düzenlememize destek veren ve her zaman kadınlarımızın yanında yer alan Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer'in sizlere selam ve sevgilerini iletiyorum. Bugün sizlerle bir araya gelerek biraz ev işlerinden sizleri uzakta tutmaya, nefes almaya davet ettik. Siz de iştirak ettiniz. Tekrar hepinize teşekkür ediyorum katılımınız için.
Yaşayan kadınlarımız çocuklarıyla beraber gençlik kampını ziyaret ettiler.
İyi, hoş geldiler, hoş geldiler. Merhabalar.
Merhabalar.
Yaptığımız bütün çalışmalar sizlerin mutluluğu için, refahı için. Siz huzurlu olun, mutlu olun. Bize hayır dualarınızı eksik etmeyin. Bizim için yeterlidir.
Sen girme kuzum, girme.
Uzun yıllardır, 9 yıldır ev işine gidiyorum, çalışıyorum. 4 tane çocuğum var. Belediyemiz bizi buraya getirdiği için onlara teşekkür ediyoruz. Burayı da çok beğendik. Her şey çok güzeldi. Güzel ağırlandık. Böyle bir etkinlik daha önce hiç olmamıştı hiçbir belediye tarafından. İlk defa oluyor böyle bir şey. Böyle bir geziye de ilk defa misafir edildik.
İlk defa geldiğimiz için çok memnun oldum. Teşekkür ederim bu etkinliği sağladığınız için hepinizden.